Sağlıkla ilgilenmek ve insan ilişkileriyle bir arada olabilmek açısından eczacılığı tercih ettim.
İnsanların hayatına dokunmak ve bu dünyayı onlar için daha yaşanılır bir hale getirmek için.
Çocukluğumdan beri eczaneleri, eczacılığı çok sevdim. Eczane kokusu beni her zaman için çok çekti. İlerleyen dönemlerde işin aslının kimya olduğunu, işin aslının ilaç üretimi olduğunu öğrenince tamam dedim, bana göre bir meslek.
Ben bu hayata şifacı olmayı seçerek geldiğimi düşünenlerdenim. Eczanemin adının şifa veren olması ve benim eczacılık mesleği seçiyor olmam bence hiç tesadüf değil. Çok kutsal bir mesleği yaptığıma inanıyorum ve eczacı olduğum için bin kere şükrediyorum.
Ya eczacı olacaktım ya doktor ama ben eczacılığı tercih ettim. Çünkü sağlık çalışanı olarak insanlara sağlığı yönünde faydam dokunması için hayatım boyunca mücadele etmekti ve nitekim ediyorum da. Majistral ilaç hazırlamayı seviyorum, yeni bir üretim yapmayı seviyorum ve onların faydalarını görmek beni çok mutlu ediyor.
Eczacı olmak çok keyifli, çok severek yapıyorum mesleğimi. Bir kere mesleki tatmin duygusu var. Yani kapıdan girdiği zamanlar insanların gülmesi, iyi ki varsınız, sizi seviyorum demesi, bu paranın, pulun, her şeyin çok ötesinde. Mesleğimi çok seviyorum.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki ekonomik koşullarda ailemin yanında okumam gerekiyordu. İzmir'de Ege Üniversitesi'nde okuyabileceğim iki bölümden biriydi. İyi ki de eczacı olmuşum, iyi ki de Eczacılık Fakültesini seçmişim.
İnsanlara dokunan ve şifaya vesile olmasına sebep olan bir meslek. Sağlık çalışanı olmak istedim. İçlerinden hangisini seçeyim olduğunda eczacılığı seçtim. Hiç pişman olmadım. Bu yıl yirmi beşinci yılım. Hep inovatif bölümüyle kendimi daha da yetiştirdim. Yetiştirdikçe mesleğime daha bir şeyler katabildim. Böylelikle sevdiğim işi yapmanın hem hazzını duyuyorum hem tatmin oldum.
Dürüst olmak gerekirse sayısal alanda daha performansım iyiydi. Özellikle kimyada. Hem bilimin hem de insanlara dokunan noktada da eczacılık mesleği vardı. Bu en büyük sebeplerden birisi oldu.
Bulunduğum semtte e, iyi dinleme becerisine sahip çok iyi bir komşu olduğumu düşünüyorum. Bu şekilde de lokal hayata katkıda bulunduğuma inanıyorum.
Eczacı olmak bende büyük bir sorumluluk duygusu hissettiriyor. Paracelsus'un her madde zehirdir, zehir ile ilacı ayıran sadece dozdur diye bir sözü vardır. Bu sözü her zaman aklımda tutarak büyük bir sorumluluk duygusu taşıyorum.
Eczacı olmak bana huzur veriyor. Başkalarının hayatına dokunmak, mutlu etmek, gülümseme yaratmak huzur verici.
İnsanlara faydalı olabilmek, hayatlarına, ruhlarına dokunabilmek müthiş bir his.
Küçük çapta bir süper kahraman gibi hissediyorum. Bazen e, ilaç dedektifiyim, bazen kriz yöneticisi, bazen terapistim. Ama en çok da mahallenin en güvenilir insanıyım. Wonder Woman gibi ama beyaz önlükle.
Eczacılar her zaman her yerde en kolay ulaşılan sağlık danışmanlarıdır ve en değerli varlığımız da sağlığımız. Buna dokunabildiğim için mutluyum.